Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Rocket League Sideswipe yani mobilde Smurf oyuncularla yapmanız gerekeni anlatacağım. En başta Smurf nedir? Arkadaşlar şöyle bir örnek vereyim. Şimdi Smurf oyuncumuz A rankında ve siz B rankındasınız. A rankı B rankından daha güzel ve daha iyi oyunculara sahip bir rank. Ancak A rankında tutunamayan bir oyuncu gelip sizin kötü rankınızda sizi bildiğiniz trollüyor. Yani arkadaşlar sizi aşırı fazla zorluyor, maç kaybettirmeye çalışıyor. Arkadaşlar genelde Smurflerin Smurflük yapmada farklı nedenleri olabilir. Arkadaşlar en başta kendi rankında kötü oynadığından gelebilir. Ondan sonra belki sadece eğlenmek için geliyordur. Arkadaşlar ama Smurfler genellikle herkesi gıcık eden tiplemelerdir. Arkadaşlar Smurf Valorant gibi oyunlarda, P U B G gibi oyunlarda, her türlü oyunda olur. Şimdi size iki ve ikide Smurf gelince yapmanız gerekenleri anlatacağım. Arkadaşlar iki ve ikide Smurf geldiğinde takım arkadaşınızla Smurf'e yüklenmeniz gerek. Smurf'e yüklenmeniz gerek derken onun üstüne gitmek ve ona hata yaptırmaya çalışmak gerek demek. Arkadaşlar eğer Smurf'e hata yaptırırsanız suçu takım arkadaşlarında arar ve takım arkadaşları arasını bozar. Bu yüzden size maç bile verebilir. Arkadaşlar eğer bir ve birde bir Smurf'le karşılaşırsanız beklenmeyen hareketler yapmanız gerek. Mesela arkadaşlar Smurf maçınıza geldi. Ancak maçınıza geldikten sonra sizin zıplayacağınızı düşünüyor bazı pozisyonlarda. Belki diyor ki kendi içinden kötü bir rank, bunları bilemez, zıplamaz, hoplamaz, anca turbo basar gibi söylemlerde bulunabilir kendi içinde ve muhtemelen böyle düşünüyordur bir Smurf. Arkadaşlar eğer karşınızda böyle bir Smurf varsa onu şaşırtacak hamleler yapmalısınız. Belki bu hamle çok hızlı bir şekilde atılmak olabilir topa. Belki beklenmeyecek bir yerden vurmak. Belki ilk videomda anlattığım gibi beklenmeyen bir yerde air dribble yapmak olabilir. Arkadaşlar bu tür hamlelerle Smurf'ü yenebilirsiniz. Takım arkadaşınız olursa çok daha kolay oluyor. Arkadaşlar burada da şöyle bir noktaya da değiniyorum. iki ve iki oynarken oyundan arkadaşlarınızla oynamak çok daha güzeldir. Çünkü tanıştığınız, konuştuğunuz insanlar ve birbirinizle iletişim halinde oynamak her zaman tek başınıza oynamaktan daha iyidir. Arkadaşlar çok ufak videonun burasında bir hatırlatma yapacağım. Son zamanlarda daha iki günlük bir kanal olmama rağmen güzel izlenme sayılarına ulaştık. iki üç izleniyor bir videomuz. Arkadaşlar bu desteği sürdürürseniz ve yorum yaparsanız çok sevinirim. Haydi videoya devam edelim. Arkadaşlar şimdi Smurflerin hepimizi gıcık ettiğini ben de biliyorum. Siz de biliyorsunuzdur. Arkadaşlar şimdi Smurflerin genel olarak benim düşünceme göre iki tane nedeni olmalı. Yani bu şöyle bekleme yapayım. Smurfler genelde yan hesap açarak size rankınıza gelir.
Arkadaşlar, Smurfler genellikle kendi ranklarında kötü oynadıkları için sizin rankınıza gelirler. Yani arkadaşlar, kendi ranklarına tutunamazlar. Orada sürekli yenilirler, sizin rankınıza gelirler. Veya sırf eğlenmek, trollemek, bazı insanlar sinirini bozmak için sizin rankınıza gelebilirler. Arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.